Yalı Çapkını'nın yeni bölümünde, Ferit ve Kaya'nın çatışmasının daha da derinleşeceğini ve Seyran ve Ferit'in evliliğinin tehlikeye gireceğini düşünüyorum. Ferit, Kaya'nın Seyran'ı etkilediğini fark ettikçe, ona karşı daha da öfkeli hale geliyor. Bu öfke, ikilinin arasında büyük bir çatışmaya neden olabilir. Kaya, Seyran'ı Ferit'ten uzaklaştırmak için elinden geleni yapacak. Seyran'a Ferit'in gizli bir ilişkisi olduğunu söyleyebilir veya Seyran'ın ailesini Ferit'e karşı doldurabilir. Bu durum, Ferit ve Seyran'ın evliliğini çıkmaza sokabilir. Seyran, Ferit'in duygularını fark ettikçe, ona karşı olan hislerini yeniden keşfediyor. Ancak Kaya'nın varlığı, Seyran'ın Ferit'e güvenmesini zorlaştıracak. Bu durum, Seyran'ın Ferit'e bir şans daha vermesini engelleyebilir. Halis Ağa'nın hastalığı, yalıda büyük bir gerginliğe neden oluyor. Bu gerginlik, Ferit ve Seyran'ın evliliğini de olumsuz etkileyebilir. Genel olarak, Yalı Çapkını'nın yeni bölümünde, Ferit ve Seyran'ın evliliği için zorlu bir dönem yaşanacağını düşünüyorum. Ferit ve Seyran, evliliklerini kurtarmak için büyük bir mücadele vermek zorunda kalacak. Bu analizimi desteklemek için aşağıdaki noktalara dikkat çekebilirim. Ferit ve Kaya'nın çatışması, dizinin ana çatışmalarından biri. Bu çatışma, karakterlerin geçmişleri ve motivasyonları ile yakından bağlantılı. Seyran ve Ferit'in evliliği, dizinin temel unsurlarından biri. Bu evlilik, karakterlerin gelişimi ve dizinin teması için önemli. Halis Ağa'nın hastalığı, yalıda büyük bir değişime neden oluyor. Bu değişim, karakterlerin ilişkilerini ve dizinin gidişatını etkileyebilir. Bu noktalara ek olarak, dizinin önceki bölümlerinde yaşanan önemli olayları da analiz edebilirim. Örneğin, Ferit'in Kaya'yı yalıdan kovması, ikilinin çatışmasını daha da derinleştirdi. Seyran'ın Ferit'ten boşanma kararı, çiftin evliliğini tehlikeye attı. Halis Ağa'nın sağlığının bozulması, yalıda büyük bir gerginliğe neden oldu.